Merhabalar, ben Yakın Kampüs'ten Cengiz Kurtoğlu. Cinema dört D derslerine hepiniz hoş geldiniz. Bu çalışmamızda Ambient Occlusion Shader çalışmasını, e, gölgelendirme işlemini e, özellikle inceleyeceğiz. Çünkü bakın elde ettiğimiz sonuç normalde şöyle bir sonuçken hiç gerçekçi olmayan e, böyle bir e, objemiz olsun ortamda. Belli ışık var. E, hiç ayrıntılı bir sahne değil. E, ama render aldığımızda bu görüntüyü elde ediyoruz. Ama Ambient Occlusion gölgelendiricisini açtığımızda bakın ortamdaki e, kapanma içeri doğru e, belli gölgelendirmeler oluşturuyor. Çünkü oraya ışık tam olarak vuramıyor. Ve olması gereken aslında daha gerçekçi görünümü bu şekilde alabiliyoruz. Bakın sahnenin kenarlarında da veya şu derinliklerde de aynı şekilde ışık çok girmediği için, giremediği için Ambient Occlusion burada devreye giriyor ve çalışıyor. E, bu sadece Cinema dört D'de olan bir e, çalışma değil. E, bir önceki derslerimizde Global Illumination'ı gördüğümüz gibi Ambient Occlusion'da da e, bu özellikleri inceleyeceğiz. E, ne işe yarıyor? E, render alırken nasıl kullanabiliriz? Ve bazı küçük e, ayrıntıları var. Böyle detaylı görseller elde edebilmemiz için. Bunları beraber inceleyelim isterseniz. Dilerseniz dersimize hemen geçelim. Şimdi bu e, hatırlarsanız ilk derslerimizde e, bir sphere modellediğimizde e, bu sphere'in etrafındaki bütün poligonları extrude ettiğimizde ve varyasyonla extrude ettiğimizde e, bu parçayı elde edebiliyorduk. Bunun modellemesini tekrar yapmayacağım. Şurada sphere'i görebilirsiniz. E, onun dışında da bir de küp var sahnemizde. O küpü de gösterelim şöyle. E, bir tane küp getirdim ve e, editable yaptıktan sonra şu iki kenarını ortadan kaldırdım. Ve sahnemiz bu. E, bunu zaten siz de e, direkt Google Drive üzerinden paylaştığımız Cinema dört D dersleri e, kaynaklarından indirip inceleyebilirsiniz. E, burada oluşturduğum e, malzemeler ise biraz parlak, e, turuncu bir malzeme. E, genelde turuncuyu kullanıyorum çünkü Yakın Kampüs turuncusu e, bizim derslerimizin örneklerinde kullandığımız bir renk oluyor. Siz dilerseniz buradan rahatlıkla değiştirebilirsiniz. E, ve reflectance'ı var. E, bu reflectance da reflection üzerinden bazı değerleri var. Bunları malzeme kısmında inceleyeceğiz zaten. Arkada da mat bir e, objemiz var. Şimdi e, normalde ben e, ilk haline döndürmek için şu an ayarlamaları bir ortadan kaldıracağım. Normalde render'ımızı açtığımızda şunları da silelim. E, bu objenin şöyle hızlıca render'ını al diyelim. Bir görelim nasıl bir şey elde ediyoruz diye.
Bakın, gördüğünüz gibi böyle bir sonuç elde ediyoruz. Bu sonuç e, hiç gerçekçi değil. E, tam bu noktada Ambient Occlusion e, aracı, özelliği bizim işimize yarayacak. Şimdi e, bu farkı kavrayabilmemiz için şöyle bir renderlayalım bunu hızlıca. Ve şurada Render Settings üzerinden öncelikle renderer kısmını fiziksele getiriyorum. Physical'a. Bu physical'a geldiğinde yeni bir tab oluşuyor. Physical'la alakalı burada değiştirebileceğimiz bazı ayarlar var. Bu ayarlara şu an hiç dalmayacağım. Ee, beklesin burada physical bir şekilde e, render'ını da alalım. E, çok büyük şeyler fark etmiyor ilk adımda default'ta. Yani şöyle ikisini kıyasladığımızda bakın. Pek bir şey fark etmeyecek. Çok basit e, farklılıklar oluyor. Ama bunu da fiziksel olarak değiştiriyor olmamız işimize yarayacak. Ve şimdi Edit Render Settings dedim. Şurada Effect'ten hatırlarsanız Global Illumination eklediğimiz gibi en üstte Ambient Occlusion. Şimdi e, bununla beraber bazı özellikler geliyor. Ama e, hiçbir parametresini değiştirmeden bir bu şekilde render alalım. Bakalım nasıl bir sonuç veriyor. Evet, şimdi Ambient Occlusion e, özelliğini açtıktan sonra bakın aradaki farka. Normalde e, fiziksel renderer'da aldığımız sonuç bu şekildeyken Ambient Occlusion ile bakın çok daha gerçekçi, e, daha iç kısımlara doğru gölgelendirilmiş bir e, sonuç elde ettik. Ama burada da bazı e, durumları düzeltmemiz gerekiyor. Bakın şurada e, çok daha e, aslında net görülen bir fotoğraf var. Render görüntüsü var. Ama burada e, belli grainler oluşuyor. Bu noktalara grain deniliyor. E, bakın dip kısımlarda da aynı şekilde gölge oluşmasına rağmen çok grainli bir yapısı var. Çok e, pütürlü, noktalı bir yapısı var. Bu da kalitesiz e, bir e, render oluyor aslında. Bunun e, kalitesini arttırabilmemiz için, daha yumuşak bir geçiş sağlanması için, daha gerçekçi olabilmesi için ne yapmamız gerekiyor? Hemen render özelliklerine geliyorum. Bunu normalde e, işte malzemeyi değiştirerek, ışıkları arttırarak, anti-aliasing ayarlarını değiştirerek yapılıyor. Ama çok daha basit e, bir nokta. Şurada physical kısmına geldiğinizde bakın burada ambient occlusion için subdivision e, maksimum değeri var. Bu normalde iki değerinde. Bunu örneğin altı civarlarına çektiğimde e, o grainli yapı, o gölgelenmiş e, geçişler çok daha e, smooth bir şekilde olacak. Çünkü bu subdivision sayısını arttırmış oluyoruz. Tabii çok arttırırsanız render süresini de arttırmış olursunuz. E, tabii daha gerçekçi bir sonuç alır. E, bilgisayarınızın işlemcisine göre bu çalışmaları biraz deneyebilirsiniz. Ben şimdi altı değerine getirdim ve bakalım nasıl bir sonuç çıkacak.
Evet, şimdi sonucumuzu incelediğimizde şöyle kolay bir özellik var aslında. Ee, şimdi ikisi arasındaki farkı görmek istiyorum ben mesela. Yukarıdaki e, görselime, render'ıma A dedim ve diğer e, görselime de tıklayıp B diyorum. Bu ikisi arasında şöyle bir çizgi oluşturuyor. Bu çizgiyi e, geçtiğimizde bakın fark, e, nasıl bir fark olduğunu görebiliyoruz. Aşağıdaki ikincisi. Normalde yukarıda bakın grainler varken şurada çok daha kalitesiz görünürken renderımız sadece bir özelliği değiştirerek bakın ne kadar e, güzel bir geçiş sağlayabildiğini görebiliyoruz. Bu ikisi arasında büyük bir fark var ve e, render süreleri bakın iki dakika fark etmiş. E, bu elli iki saniyede alırken diğeri iki dakika elli bir saniye içerisinde almış. E, yani sonuçta e, bu özelliği değiştirdiğimizde grainleri e, ambient occlusion için ortadan kaldırabiliyoruz. E, ama render süresini de ona göre etkiliyor. Yani sürekli eğer renderlar alıyorsanız deneme e, çalışmalarınız için e, kapalı olsun, daha düşük seviyede olsun subdivision'ı. E, ama son final renderınızda bu sayıları arttırabilirsiniz ki çok daha gerçekçi güzel sonuçlar alabilirsiniz. Sadece e, iç kısımlar değil, bakın aşağı kısımlarda da aynı şekilde çok daha e, güzel bir sonuç elde edilebiliyor. Daha kaliteli. Şu geçiş, e, kiriş geçişlerinde duvarın yan kısımlarında özellikle bunu görebileceğiz. Şöyle bakın fark oluşuyor. Bu sadece bu obje için geçerli değil. Özellikle bunu seçtim. Ama e, belli bir örneğin şişe modeli yaptınız. Şişenin alt kısmında gölgeler olmasını istiyorsunuz. E, doğal olarak öyle genelde e, bir görünüm sağlıyor bu şişe e, veya herhangi bir obje görünümü aşağıda. Bu gölgeleri oluşturabilmemiz için Ambient Occlusion işimize yarıyor. Ama bakın burada hiçbir gölge yok. Hiçbir gerçekçilik olmuyor. Ee, adım adım bu aslında e, önemli özellikleri siz de render sahnelerinizde e, rahatlıkla kullanabilirsiniz. E, umarım dersler sizler için faydalı oluyordur. E, bu görselleri de bu daha doğrusu e, nokta C dört D e, yani Cinema dört D formatında e, sizlerle paylaşıyorum. E, bunları da Drive üzerinden indirip gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz derslerimizi daha iyi kavrayabilmek için. Bunların daha ayrıntılısını Udemy kursunda inceleyeceğiz zaten. Bu giriş seviyesinde ve herkesin ulaşabileceği, kullanabileceği temel seviyede, temel prensipleri incelediğimiz bir YouTube Yakın Kampüs eğitim serisi.
Umarım sizler için faydalı oluyordur. Eğer sizler de bunların özellikle bu çalışmalara yeni e, objelerle yapıyorsanız, e, yeni denemeler, e, yeni animasyonlar, yeni e, modeller yapıyorsanız lütfen bizle paylaşmayı unutmayın. Instagram üzerinden veya Facebook Yakın Kampüs Tasarım Grubu üzerinden bizlerle paylaşabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.